Gel. Nigar Hanım. Ne oldu? Hayırdır? Kötü bir şey yok inşallah.
Yok yok kötü bir şey yok da pek iyi de sayılmaz.
Ee, buyur buyur otur. Geç.
İnsanın içinin sızlamaması mümkün değil. Nasıl bu hale geldiler bir türlü aklım almıyor.
Ne oldu?
Evde içim içimi yedi. Bir çıkar yol bulamadım. Tek çare sizsiniz. Muhakkak bu vaziyete bir el atmalısınız Mümtaz Bey. Hem de hemen.
Ne oldu Nigar Hanım söylesene.
Leyla ile Zeliş.
İyi günler. Tahsin Bey'le görüşmem lazım.
Tahsin Bey müsait değil.
Kendisiyle konuşmam gerekiyor. Cumhuriyet İlkokulu öğretmeni ve vekil müdiresiyim. Okulla alakalı bir maruzatım var.
Oğlu var içeride. Maruzatını başka zaman dersin. Dur! Giremezsin. Meşgul olduğunuzu söyledim ancak...
Sizinle görüşmek mümkün değil. Maruzatımızı size nasıl bildireceğiz?
Maruzatınız çok mühim olmalı. Bütün nezaket kaidelerini çiğnediğinize göre.
Talebelerimin ihtiyaçları benim için her şeyden mühimdir.
Evet. Sizi dinliyorum.
Okulumuzun bahçesi çamur içinde. Sadece bahçede değil, sınıfın içine kadar giriyor. Ancak mesele talebelerimin oyun yeri yok. Sizden talebim okulumuzun bahçesine çakıl taşı döktürmeniz. Bu bizim sıkıntımızı giderecektir.
Anlıyorum, anlıyorum. Alakadar olacağız.
Umarım bir an önce ilgilenirsiniz.
Öğretmen hanım, bakacağız. İmkanlarımıza bakacağız. Bütçe durumuna bakacağız. Bu iş öyle sizin zannettiğiniz kadar kolay değil.
Bakın talebelerim çok zor durumda. Bir an evvel bu işi halledersek...
Öğretmen hanım, bırakın da vaktine ben karar vereyim.
Senden bir istirhamım olacak baba.
Vay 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 vay. Rengi de pek güzelmiş. Nasıl da parlıyor. Hayırlı olsun.
Vekalet işlemleri bitti. Otomobilinizi iyi günlerde kullanın.
Sağ olun.
Fabrikadaki eksiklerin tamamlandığını belediyeye arz ettim. Hemen gelip tetkik edecekler. Bugün faaliyete başlanabilir.
Bu meseleyi sadece savcıya bırakmak niyetinde değilim. Tahkikat işini hızlandırmamız lazım. Davayla bizzat ilgilenmenizi istiyorum. Her safhadan haberim olmalı.
Bu vazifeden affımı istiyorum. Hakim Mümtaz Bey çok muteber biridir. Bana karşı tavır almasını istemem.
Benim avukatım değil misiniz? Her durumda avukatlığımı yapmanız gerekmiyor mu?
Haklısınız. Ama Mümtaz Bey'e karşı yapamam. Arzu ederseniz bu vazifeden tamamen çekilebilirim.
Buna lüzum yok. Bu tahkikat için başka bir avukat bulurum.
Müsamaha gösterdiğiniz için teşekkür ederim.
Başka bir avukat bulmalıyız.
Hangi avukat koca hakimi karşısına almak ister ki? İşimiz zor.
Hakimi tanımayan bir avukat buluruz.
Mehmet oğlum, burada herkes birbirine aşina. Mümtaz Bey'i bilmeyen mi var?
Bilmeyen birini bulacaksın o zaman.
Bilmeyen biri.
Paydos! Paydos!
Aşı ne zaman olunur öğretmenim?
Hasta olduktan sonra değil mi?
Hasta olduktan sonra iğne olunur. Aşı ise hasta olmadan önce olunur. Hadi şimdi evinize gidin. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın, tamam mı? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun demeye geldim. Uzaktan izledim de ufaklıklar seni çok seviyorlar.
Öğrenmeye o kadar hevesliler ki kendilerine bir şey öğreten herkesi sevgiyle sarıyorlar.
Hı hı. Nigar Hanım'ın yemeklerini çok özlemişsindir. Diyorum ki bu akşam şöyle karşılıklı bir yemek yiyelim.
Beni bu akşam affetseniz.
Niye?
Eve gidip ertesi günü planlamam lazım. Bütün sınıflar bir arada. Hazırlık yapmalıyım.
Sen vazifene düşkün bir kızsın. Sen onları evvelden yapmışsındır.
Bir kere daha okusam iyi olur.
Yo. Bu akşam evin bütün hanımlarını karşımda görmek istiyorum. Hı? Hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nigar Hanım.
Tam zamanında. Sofrayı şimdi kurdum. Buyurun geçin. Gel gel gel.
Babacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir zahmet şunları al.
Tabii.
Oh oh oh. Mezeler, dolmalar. Ne güzel, ne güzel.
Leyla için tatlı, Zeliş için tuzlu yaptım.
Peki mutfaktan gelen koku ne?
Köfte.
Ben de bu masanın eti nerede diye soruyordum. Bak şimdi ne oldu. Hadi bakalım buyurun.
Dadı söyledi değil mi?
Kimin ne söylediği önemli değil.
Hep ortalığı karıştırıyor. Söylemez olaydım. Mahsus yaptınız değil mi bizi yan yana getirmek için?
Bu durum hiç hoşuma gitmedi. Ne vakte kadar böyle olacaksınız? İki kişinin olduğu yerde münakaşa illaki olur. Her ne kadar birbirimizi sevsek de fikir ayrılıklarına düşeriz. Bunlara fazla ehemmiyet vermemelisin.
Bu seferki basit bir fikir ayrılığı değil. Eğer ne olduğunu bilseydin o zaman...
Bilmek istemiyorum. Ancak mesele ne olursa olsun aranızdaki dostluktan daha kıymetli olamaz. Sana kızdığımda ne yapmıştın hatırladın mı? Karşıma çıkıp müdafaa hakkı istememiş miydin? Şimdi de sen Zeliha'ya müdafaa hakkı tanıyacaksın.
Ama...
Mesele kapanmıştır.